Evet, ben şu an çok ani bir şekilde videoyu açtım. Sonuç olarak bu kanal ana kanalı. Kafenin tuvaletini <laughs> aşağıda çekmeye utandığım için buraya geldim. Şimdi herkes beş yıl sonra kendine bir şeyler söyleyecek.
Ama bir dakika, benim çok boşluğuma geldi çünkü.
Kamerayı tek tek döndüreceğiz.
Merhaba. Çok utandım. Ben Azra, gastronomi okuyorum. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, şu an yirmi bir yaşındayım. beş sene sonra yirmi altı olacağım. beş sene sonraki Azra'ya sesleniyorum. Ne olur çok çalış. Doktoruna falan yap. Yapmış ol. Akademiye bir gir. Şöyle bir akademik girl ol. Böyle çalış ya. Çalış, yaparsın. Bir de sevgili bul artık ne olur.
Arkadaşlar merhaba, ben İrem. beş yıl sonra yirmi yedi yaşında olacağım. İnşallah öğretmen olarak görüyorum. Şu an Türkçe öğretmenliği okuyorum. Mümkünse evli olmayı diliyorum. Ve beş yıl sonra şu an oturduğumuz tayfayla tekrardan bir arada olmak istiyorum.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep. Ben beş yıl sonra yirmi beş yaşında oluyorum. Ama bakmayın bana. <laughs> Hemşirelik okuyorum şu anda. İnşallah hemşire olacağım. Hala aynı şöyle şu güzellikte olacağımı tahmin ediyorum. Hastalar bayıla bayıla ayıltacağım. <laughs> Güzelliğimden yanlış anlaşılmasın. Umarım da kocamla evleniyor olurum.
Gireceksin haydi.
Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs. İslami ilimler okuyorum. Lisans birinci sınıf öğrencisiyim. beş yıl sonra inşallah mezun olmuş olurum. Ve de hayırlı bir kısmetim çıkarsa Bir söz nişan yapmış oluruz inşallah.
Amin.
Ve beş yıl sonra da aynı bu kadroyu yanımda görmek istiyorum. Teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Sinem. Endüstriyel tasarım üçüncü sınıf okuyorum. Sessiz mi konuşayım? <coughs> Endüstriyel tasarım. <laughs> Baştan alıyorum arkadaşlar. Ben endüstriyel tasarım üçüncü sınıf öğrencisiyim şu anda. beş yıl sonra üç yıllık mezun oluyorum ve inşallah istediğim dalı bulmuş olurum. Şu an bulamadım. Mobilyayı denedik ama hoşuma gitmedi. Seneye bir de takıyı deneyimlemek istiyorum. Kurumsal bir yerde iş yapıyor olurum. Bu kadar değil. Ben e, evlilik falan düşünmüyorum beş yıl sonra bu arada. Ben kariyer düşünüyorum <laughs> arkadaşlar.
Hep kariyer olmaz canım yani. Ben de düşünüyorum. Ben Nisa. Endüstriyel Tasarım üçüncü sınıf öğrencisiyim. Medipol Üniversitesi'nde okuyorum. beş yıl sonra güzel bir kariyer yapmış olurum diye düşünüyorum. İnşallah kariyer hedeflerimde. Bir de araya bir manita falan <laughs> girerse sevinirim yani.
Araya giriyor yalnız.
Araya girecek kanka.
Arkadaşlar merhaba, ben Rana. Seneye kendimi üniversiteli olarak görmek istiyorum ve beş yıl sonra da evli mutlu çocuklu.
Çocuk nasip, kısmet.
Şimdi ben çekiyorum ben. beş sene sonra A G S'yi atlatmış oluyorum herhalde. İnşallah. Allah. İkimiz de A G S'ye gireceğiz. İnşallah A G S ile atlatmış olurum. İlişki olarak şu an hiçbir şekilde düşüncem yok. Bilmiyorum, Allah hayırlı insanlar karşılaştırırsa bakarız. Kanka belli olmaz o işler. O işler belli olmaz.
Evlen ya.
Bakarız. A G S'yi atlattıktan sonra.
Sen bir evde kal.
Işını kararım senin.
Evde kalmak istemem de. Acelesi yok o işlerin.
Senin yoluna engel olacak biri olmayacak. Seninle beraber yürüyecek biri olacak.
Öyle olursa okey.
Çek.
Kanka Rana bir kalkma.
Olayı arkadaşlar, Mehlika'nın telefonu şuraya düştü.
Çekin geliyor.
Kanka bunu çek böyle, ben halledeceğim.
Ne düşünüyorsun?
Kanka çok çok utanç verici ya.
Herkes bize bakıyor şu anda. Herkes <laughs> İrem'e bakıyor. Senin bu rahatlık. Herkes masamıza geliyor.
Rezil olduk.
Aha.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Telefon sağlam.
Direkt kırdığımızda söylüyorum.
Ay burası da kırmışız arkadaşlar.
Zeynep'in çözümüne ben bir... Arkadaşlar çok yanlışlıkla oldu. Yani hiç böyle bir şey beklemiyordum. İyi ki açmışım ama videoyu.
Bu kızın video aşkına inanamıyorum.
Arkadaşlar herkese rezil olduk. Çalışanlar da dahil. Ama bu sene çok güzel uğraştılar.
Kırdık ama orayı. Çıkacağız dedi ya.
Ama orası zaten çıktı. Çıktı olmasa telefon düşmezdi herhalde. Eğlence çıktı işte ya. Birinci tebrik ettiğim kişi Zeynep, ikinci tebrik ettiğim kişi Azra. Ama kamerayı çıkartıp video çekiyor.
Sopayla mı çıkarttı o?
Evet, sopayla çıkar.
Ya
Gülü gülü yapıyor ya.
Rezil olduk zaten.
Ya <laughs> bizi atacaklar bu arada. Bu hayatta rezil olmak var, vezir olmak da var.
Biz rezil olan.
Vezir de oluyoruz arada. Ne var burada?
Of. İşte o mistik an.
Zeynep arşa çıkmaya karar verdi.
Allah'ım beni bir yükseltti.
Ben kafamı bir kaldırdım. Ben burada oturamıyorum. Evet arkadaşlar.
Balonum.